Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Geliyor, geliyor, madenciler geliyor. Geliyor, geliyor, madenciler geliyor. Geliyor, geliyor, madenciler geliyor. İşte madenci, işte sendika. İşte madenci, işte sendika. İşte madenci, işte sendika. Hadi arkadaşlar.
Yine yanlış giden bir şeyleri gördüğümüz için onlara dur demek için toplandık. Haykırıyoruz. Artık bizi duyun. Duyun. Değerli arkadaşlar, programımızı başlatacağız. Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Derneği Odası aramıza hoş geldiniz. Programımızı başlatıyoruz. Programımız saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Zonguldak Platformu adına Genel Madenci Sendikası Genel Başkanımız Sayın Hakan Yeşil'in konuşmasıyla son bulacak. Bugün burada haykıracağız. Sesimizi duymazlarsa sağdan haykıracağız. Yine duymazlarsa.
Sağ olun dostlar. Sayın milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, sendikaların, meslek odaların, derneklerin, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, emeklilerimiz, sevgili madenciler, saygıdeğer Zonguldaklılar, değerli basın mensupları, sizleri şahsım, Genel Madenciler Sendikası ve Zonguldak Platformu adına sevgi, saygı, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Bilindiği gibi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, merkezi yönetimin kontrolü altında olan 19 iktisadi teşebbüsü için KİT Reformu adı altında bir çalışma yaptıklarını açıklamıştı. Kamuoyuyla paylaşılmış bir tasarı olmamasına rağmen detayları ortaya çıkan taslağa göre KİT'lerde yönetim kurulu üyesi 7'ye çıkarılacak ve bu üyelerin 4'ü Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından atanacak. Yönetim kurulu başkanı da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın belirlediği isimler arasından atanacak. Bu durumda KİT'lerde tüm kontrol ve yönetim doğrudan Hazine ve Maliye Bakanlığı'na geçecek. Yani halkın malı olan kamu kurum ve kuruluşları uzmanlık açısından ilgili bakanlıkların yetkisi ve görevi dışına çıkartılacak. Tüm yetki Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda olacak. Enerji ve madencilik özelinde yetkili bakanlık olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı neredeyse bir şube müdürlüğü konumuna getirilecek. Ülkemizin vazgeçilmez stratejik kuruluşları bile finansal temele dayalı karlılık esası ve piyasa şartlarına göre yönetim anlayışının hakim olacağı birer şirkete dönüştürülecek. Bu durumda piyasa şartları ve karlılık göz önüne alınarak tamamen veya parça parça kitlerin özelleştirilmesinin, karlılığı düşükse kapatılmasının önü açılmış olacak. Bu 19 kit arasında Türkiye Taş Kömürü Kurumu, Eti Maden İşletmeleri, BOTAŞ, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Türkiye Kömür İşletmeleri gibi enerji ve madencilik faaliyeti gösteren kamu kurum ve kuruluşlarının yanı sıra Çaykur, Devlet Demiryolları gibi kurumlar da bulunmaktadır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görevi ve uzmanlık alanı 19 kitin görev ve uzmanlık alanıyla bağdaşmamaktadır. Örneğin madencilik sektörünü yönetmek ve madencilik politikalarını belirlemek uzmanlığı tekniğe dayanan ekonomik ve yönetimsel düzenlemelerin işletiminde etkin görev üstlenen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın görevidir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın uzmanlık alanı dışındaki kitlerin yanı sıra madencilik politikalarını ve maden işletmelerinin yönetimi konusunda da tek yetkili, tek karar verici, tek düzenleyici konuma gelmesi asla kabul edilemez.
Dünyada ve bölgemizde yaşanan gelişmeler, yerli ve milli üretimin yapmanın kendi öz kaynaklarımızı yine öz insan kaynaklarımızla ülkemiz ekonomisine ve sanayisine kazandırmanın önemini bir kez daha ortaya koydu. Enerji temelli savaşlar, dönem dönem yaşanan enerji ve tedarik krizleri, taş kömürü gibi stratejik bir kaynağın önemini daha da artırdı. Ülkemizde sadece Zonguldak Havzası'nda bulunan taş kömürü, demir çelik sektörü ile diğer sanayinin ana ham maddesi olan stratejik bir enerji kaynağıdır. Bu derece önemli milli kaynakları üreten stratejik kamu kurum ve kuruluşlarına kar zarar mantığıyla bakılamaz. Halkın malı olan ülkemizin vazgeçilmez stratejik kurumları piyasa şartlarına ve uluslararası tekellerin kontrolüne hiçbir şekilde ve asla terk edilemez. Stratejik öneme sahip olan kuruluşların tartışmasız şekilde tamamen kamu kontrol ve sektör uzmanlarının yönetimiyle işlev görmelerinin ülkemiz gerek ekonomik, gerek sanayi, gerekse bağımsızlığın şartı olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. Siyasi iktidarların bugüne kadar yaptığı özelleştirmeler ve yönetimsel hatalar nedeniyle halkımızın ne kadar ağır bedeller ödemek zorunda kaldığı unutulmamalıdır.
Yaşasın demokrasi mücadelemiz! Yaşasın demokrasi mücadelemiz! Yaşasın demokrasi mücadelemiz!
TTK vazgeçilmez stratejik bir kurumdur. Piyasa şartlarına terk edilemez. TTK ülkemizin sanayisi ve enerji sektörünün can damarıdır. Ticari bir şirkete dönüştürülemez. TTK milli bir kurumdur. Uluslararası tekellerin kontrolüne bırakılamaz. TTK halkın malıdır, satılamaz. TTK Zonguldak ve bölgesinin varlık nedenidir, kapatılamaz. Bu nedenlerle Hazine ve Maliye Bakanlığı hazırlamakta olduğu tasarıya bugün buradan bir kez daha hep birlikte hayır diyoruz. KİT reformu adı altında hayata geçirilmeye çalışan girişimlerden derhal vazgeçilmelidir.
Madenci feneri sönmeyecek!
Madenci feneri sönmeyecek! Madenci feneri sönmeyecek!
Tehlikenin farkındayız ve bir kez daha açıkça ifade ediyoruz ki bu girişimlere ısrar edenler karşılarında Genel Madenciler Sendikası'nı, maden ve MTA işçilerini, sendikaları, sivil toplum örgütlerini, meslek örgütlerini, siyasi partilerimizi, muhtarlarımızı, emekçilerimizi, işsizimizi, emeklimizi ve halkımızı bulacaklardır. Bu nedenlerle bölgemizi temsil eden iktidar partisi siyasetçilerini halkın taleplerine duyarlı olmaya çağırıyoruz. Milli sanayi ve ekonomik temel taşları olan sadece TTK değil, reform adı altında hazırlanan tasarının kapsadığı 19 kamu kurumu tasfiye edilerek, satılarak veya kapatılarak yok edilme ve uluslararası tekellerin veya şirketlerin kontrolü altına girme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Buradan hep birlikte yükselttiğimiz bu mücadele yalnızca Zonguldak için değil, aynı zamanda ülkemiz için, ülkemizin değerleri içindir. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, her ne isim altında ve her ne gerekçeyle olursa olsun, Türkiye Taşkömürü Kurumu başta olmak üzere halkın malı olan kamu kurumlarımızın yok edilmesine karşı yine sizlerle birlikte omuz omuza vererek halkımızın, ülkemizin ve bölgemizin geleceği adına tüm meşru mücadele haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Güçlüyüz, hep birlikte daha da güçlüyüz.